Sorduğum soruların cevabını senden böyle detaylı aldıkça gayrimenkul hukukunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım gerçekten de. Hem gayrimenkul danışmanının hem kiracının hem kiralayanın üçünün de çok dikkat etmesi gereken hususlar ve notlar var.
Evet. Bunlara uygun davrandığınızda da sizde olduğu gibi hiçbir davayla, icra takibiyle uğraşmıyoruz. Böyle güzel güzel sohbet edebiliyoruz.
Çağrı, biliyorsun bizim yer gösterme belgelerimiz var. Bu belgelerin hepsini de sen hazırladın bize. Yer gösterme belgesi gerçekten neden önemli? Gayrimenkul danışmanları neden yer gösterme belgesi imzalatmak zorunda?
Taşınmaz ticareti hakkında yönetmelikte yer gösterme belgesi ve yetki belgesi alınması gereken belgelerden ikisi. Bunları almadığınız zaman zaten kiralamaya da satış yapamıyorsunuz, ilan giremiyorsunuz. Yer gösterme belgesini almadığınızda gösterdiğiniz kişi sizi atlatıp kendisi ya da yakınları aracılığıyla burayı kiralayıp satın alabilir ve hizmet bedeline ulaşmanızın önüne geçmiş olabilir. Bu sebeple hizmet bedelini alabilmeniz, kime ne gösterdiğinizde ispatlayabilmeniz için mutlaka bu belgeleri almanızda fayda var.
İleride hukuksal bir süreç başlatacaksan bu belgenin muhakkak elinde olması lazım.
Tabii ki.
İleride hakime ben burada yetkim vardı, bu adama da burayı gösterdim tabirimizi arkadan dolaştılar.
Hı hı.
Ev sahibine direkt ulaşıp benim yetkim bittikten sonra burayı aldılar veya kiraladılar dediğinde ne zaman gösterdin dediklerinde bu belgeyi sunması çok önemli.
Sizin mesleki kurallarınız içerisinde bu belgeleri beş yıl süreyle fiziki ya da elektronik ortamda saklama yükümlülüğünüz var. Bunu yapmadığınızda da yine yaptırımlarla karşılaşma ihtimaliniz var. O yüzden işinizi sağlam alıp o yazılı belgeleri almanız hepimiz için en hayırlısı.